Merhaba arkadaşlar. Yeni bir LTspice videosuna hoş geldiniz. Deneyimizin B J T'li olan kısmı tamamlandı. Şimdi MOSFET transistörlü kuvvetlendiriciye geçelim. Grafik ekranımızı kapatalım. Devremiz yine benzer bir devre olduğu için burada bulunan transistörü silip yerine MOSFET eklediğimiz zaman ve uygun değerleri yazdığımız zaman düzgünce çalışacaktır. Burayı bağlayalım. Buranın gate'i biraz aşağı. Evet, burada bulunan değerler biraz farklı. Bunları ayarlayalım. Kapasitelerimizin değerleri bir mikrofarad. Evet, devremiz hazır. MOSFET'li deneyin ilk kısmında kutuplama değerlerini istiyor bizden. O yüzden buraları silerek kutuplama ölçümlerini yapalım. Buraları değiştirelim. Evet, bunları yanlış yazdım. Bu devrenin beslemesi de on iki volt. Bunu şimdi tekrar operating point komutumuzu aktif hale getirelim. Bu gördüğünüz gibi noktalı virgül oldu. Bu noktalı virgül olmasa komutun çalışmadığı anlamına geliyor. Şimdi nokta yaptığımız zaman çalıştıralım. Evet. Şu an iki komut birden çalışıyor. Ancak bizim istediğimiz şey sadece operating point komutuydu. O yüzden transient komutunu noktalı virgülle atalım. Tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi noktalı virgül grafik çıkmayacak. Evet, şimdi bize gerekli değerleri verdi. Buradaki sıfır gördüğümüz yerler burada bağlanmamış olan yerler. Bunların şimdilik bir önemi yok. Bunu kapatalım ve devre üzerinde inceleyelim.
V gate'imiz volt. V source'umuz yirmi beş milivolt. V drain'imiz ise on bir volt. Şuradan gate akımına bakalım. Dolar işaretini silelim. Gate akımının ne olmasını bekliyoruz? sıfır. Evet. Gördüğünüz gibi sıfır. Buradan drain akımına bakalım. Ya da source akımına da bakabiliriz. Çünkü bu ikisi aynı akım. Evet. yüz on altı mikroamper. Bu değerleri kullanarak devrenin doğruluğunu kontrol edebilirsiniz. Şimdi MOSFET transistörlü kuvvetlendiricinin ikinci kısmına geçelim. İkinci kısımda yine bir önceki B J T'de olduğu gibi toplama dışındaki elemanlar da katılıyor ve devre o şekilde çalıştırılıyor. Değerleri silelim. Evet, burada girişe elli kilohertzlik bir sinüs işareti uygulamamız istenmiş. O yüzden bunu elli kilohertz yapalım. Ve de çalıştıralım. Evet, operating point komutumuzda kaldığımız için sadece operating point'ini gösterdi. Transient komutumuzu açalım. Şu an transient komutumuz aktif. Girişi bir inceleyelim. Evet, sinüs dalgası. Biraz önce frekansı on katına çıkardığım için yine çok fazla sayıda sinüs dalgası görüyoruz. Bunu burada bulunan transient değerini yüz mikrosaniyeye getirerek çözebiliriz. Yani sıfır virgül bir milisaniye. sıfır nokta bir milisaniye. Evet. Giriş değerimiz bu şekilde. Şimdi de çıkış değerini inceleyelim. Evet, çıkış değerimiz çok küçük duruyor. Çünkü MOSFET'imize herhangi bir model eklemedik. Onu şimdi ekleyelim. Buradan deney föyümüzde istenen MOSFET'in modelini ben bulamadım. Bu yüzden burada bulunan sıralayalım isme göre. iki N yedi bin iki MOSFET'ini ekliyorum. MOSFET'te piyasada sıkça bulunan MOSFET'lerden bir tanesi işimizi görecektir. Evet, bu kararlı hale gelme süresinden ötürü girişimiz ile çıkışımız arasında faz farkı var. Evet, gördüğünüz gibi burada tepe noktası, tepe noktası burası. Bunun tepe noktası burası.
Evet. Birbirine uyumlu değil. Çıkışımız eksi ancak bir miktarda faz farkı var. Bunu buradaki frekansı biraz düşürerek engelleyebiliriz. Deneyimizde elli K istemiş ama evet, buradaki transient süremizi çok düşürmüştük. Tekrar bin milisaniye yapalım. bin mikrosaniye yapalım. Evet, burada yine bir kararlı hale gelme süresini gördük. Bu yüzden burada yine bir faz farkı oluştu. Şimdi daha yüksek genlikte bir sinüs dalgası verelim ve kırpılmayı inceleyelim. Evet, on milivolt verdiğimizde de kırpılma oluşmadı. yüz milivolt verelim. Bunu da devrenin eski hali olan elli K'ya getirelim. Bunu da düşürelim. Evet, yine kırpılmayı gözleyemedik. Bunu bir volt yaptığımız zaman görebilecek miyiz ki? Evet, bir volt yaptığımız zaman kırpılmayı gördük. Peki kırpılma simetrik mi? Hayır. Burada altı buçuk volt civarında, burada ise üç buçuk volt civarında kırpılmış. Bunun sebebini araştırmayı da sizlere bırakıyorum. Şimdi deneyimizin bir sonraki kısmına geçelim. Bir sonraki kısımda kazancı hesaplamamızı istemiş. Bunu zaten en başta yapmıştık. Ama tekrar bir yapalım. Bunu çok küçük hale getirelim. bir milivolt yeterli olacaktır. Evet, gördüğümüz gibi bunun tepe değeri bir milivolt. Bakmaya gerek yok. Zaten bildiğimiz bir şey. Tepe değeri ise on iki nokta sekiz volt civarında. Kazancımız on iki nokta sekiz. Ancak burada önemli olan kısım burada tepe noktası, burada tepesi. Aradaki faz farkı. Şimdi bu deneyde yaptıklarımızı toparlayalım ve deneyimizi sonlandıralım. Öncelikle B J T ile bir kutuplama devresi kurduk. Bu devrede B J T'nin baz, kolektör ve emiter gerilimlerini ölçtük ve kolektör akımını inceledik. Daha sonra bu devreye küçük işaret ekledik ve bu küçük işaretleri de ekleyebilmek için devreye bazı kapasiteler ekledik ve giriş çıkış ilişkisine baktık. Yani girişteki sinüs işaretimizi yükselttik ve çıkışta inceledik. Bu sinüs değerini çeşitli mertebelere getirerek çıkışta kırpılma olup olmadığına baktık. Daha sonra emiter kapasitesini kaldırdık ve kazancın çok fazla düştüğünü gördük.
Daha sonra da MOSFET'li devreye geçtik. MOSFET'li devrede de benzer adımları uyguladık. Önce besleme devresini kurduk. Besleme devresinden geçit, savak ve kaynak gerilimlerini gördük ve savak akımını inceledik. Daha sonra yükseltici devremizi kurduk ve küçük işaretin nasıl yükseldiğini gördük. Arada bir faz farkı oluştuğunu gördük. Ve son olarak da küçük işaretin genliğini değiştirerek kırpılmaları inceledik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.